Güzel ama efsanevi kahraman yağıyor be. Yani maşallah efsanevi kahraman takipçi hesaplarına yağıyor arkadaşlar. Kendi hesabıma çıkartmadım. Bunun tek nedeni bence bıyık ve sakal. Yani. <laughs> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir taş açma videosuyla karşınızdayım. Bu videomda takipçi hesabında taş açacağız şimdi sizlerle birlikte. Bu arada sakalımı falan kestim. Taşlardan bir şey çıkartamadım kendi hesabımda. O yüzden isyana girdim arkadaşlar. Saçı falan sıfıra vuracaktım da. <laughs> Neyse dedim artık sadece sakal ve bıyık gitti. Çok çirkin olmuşum be. Şu an ekrana bakınca fark ettim. <laughs> Neyse elim şöyle dursun bari. Uzar alışırız belki yani. Zaten sadece e, birazcık böyle değişiklik olsun diye kestim de kötü ettik sanki arkadaşlar be. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Değişiklik arada iyidir böyle. <laughs> Arada yapmak lazım yani. Şimdi takipçi hesabındayız. Geçenlerde bu hesapta on beş tane sarı taş açmıştık ve hiçbir şey çıkartamamıştık. Bugün iki çarpı etkinliği var sarı taşlarda ve şu an altı saat kaldı. Yani gecenin bir yarısında da sabaha karşı taş açıyorum takipçi hesaplarında. Taşımızı açmadan önce şöyle hızlı bir şekilde kahramanlarına bakmak istiyorum. Bakalım neler varmış hesabının içerisinde kahraman olarak. Evet şöyle çekelim. Zaten incelemiştik de yine göz atalım. Göz atalım arkadaşlar. Güzel, çok şahane bir hesap değil mi? yüz seviyede, yüz seviyede bir hesap. Evet arkadaşlar hesap oldukça güzel. İçerisinde de çok güzel kahramanlar var. Efsanevi kahraman olarak bir hayli fazla efsanevi kahramanı var. Ve oldukça da güzel kahramanlar var hesabın içerisinde. Yani on çar şey iki çarpı etkinliği var sarı taşlarda. Artık ne gelirse ne gelirse şansımıza kısmet diyeceğiz ki takipçi hesaplarında güzel kahramanlar çıkartıyorum. Bunu zaten birçok kez söylüyorum. O yüzden bu hesaba da en azından bir tane de olsa efsanevi kahraman bekliyorum. on tane sarı taş içerisinden bir tane de olsa bekliyorum arkadaşlar. Evet görmüş olduğumuz gibi hesap oldukça güzel. Tabi hala eksik kahramanları var. İnşallah eksiklerden çıkartırız. İşimize yarayacak bir kahraman olur çıkartacağımız kahramanlar. Evet şimdi arkadaşlar şöyle mahzene de bakmak istiyorum hesabın. Hesap bu arada yüz seviyede. Oldukça güzel bir hesap ve mahzeninde de bir hayli fazla kahraman var. Evet şöyle girelim. Evet buralarda da efsanevi kahramanları var. Kasılmayı bekleyen. Hesap oldukça güzel değil mi arkadaşlar? Yani değil mi? Oldukça güzel. Bol bol efsanevisi epey olan bir hesap. Ancak biz bu hesaba e, yine efsanevi kahraman çıkartmaya devam edeceğiz. Bakalım ne gelecek. on tane açacağız e, sarı taş. Geri kalan on beş tanesini de başka etkinliklerde açacağız bu hesapla. Şimdi hızlı bir şekilde ilk onlumu sakalsız ve bıyıksız bir şekilde kesiyorum. Eğer efsanevi kahraman çıkartırsak <laughs> artık sakal ve bıyık <laughs> e, ben de göremezsiniz arkadaşlar. Yani en azından kendi hesabımda taş açana kadar. Çünkü belli mi olur yani bu belki şans getirir diye <laughs> Evet ama bu çirkin oldu ya vallahi, şu halime bak. <laughs> Neyse sağlık olsun, uzayacak. Aha haydi be, ilk taşta vezir geldi arkadaşlar. <laughs> Abi vallahi yani bilmiyorum ya. Çok güzel oldu da hesabında vardı sanki, öyle gördüm. Yani ilk taşta bir açtım, direkt efsaneviyle başladık. Bir efsanevi kahraman ile. Oldukça güzel, artık kopyalama sistemi var. İki tane de varsa veziri koyar. Kopya olarak kara elflerin efsanevilerine katkıda bulunur. Ee, biz e, açmaya devam edelim. Yani görüyorsunuz değil mi? Takipçi hesabında şansım çok yüksek. Ancak kendi hesabımda şansım öyle değil arkadaşlar. Maalesef ki öyle değil. Evet, bir tane daha açtık. Ve bir tane daha açalım. Haydi bir güzel efsanevi kahraman daha. Hesapta olmayan bir efsanevi kahraman daha istiyorum. Bir tane daha. İlk birimizi açtık ve bir tane vezirimizi aldık. Vezir çok güzel bir kahraman. Hesabında da olmasını isteyeceğim bir kahraman, hesabında da yok. Ee, özellikle Clan Boss'ta falan zehir arttırma, dezavantaj arttırma gibi özellikleri var. Oldukça güzel. Hızlı geçtik kahramanı, incelemedik ancak e, güzel bir kahramandı. Bu da güzel bir epik. Özellikle oyuna yeni başlayanlar ve orta seviye hesaplarda örümceği geçemeyen arkadaşların çözümü olabilir. Ellerinde var ise direkt altmış atsınlar. Örümceği çok rahat bir şekilde H P yanı ve buz taktikleriyle geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. altı taşımız kaldı. on yani on beş tane taş kaldığında bırakacağız. Bir tane daha açtık. Bir efsanevi kahraman daha. Bir tane daha geliyor. Haydi be, damat geldi arkadaşlar. Damat geldi abi. <laughs> Bu hesapta var ya, şahaneler yapacağız. Şahaneler yapacağız. Hesabın içerisinde damadı yoktu. <laughs> Abi çok güzel oldu be. Vallahi seviniyorum arkadaşlar. Yani kendi hesabıma çıkmış kadar seviniyorum. Çünkü kendi hesabıma bir şey çıkmıyor. Bari takipçi hesaplarında böyle güzel kahramanları çıkarttığımda çok mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten de çok güzel bir kahraman damat. Bildiğiniz gibi H P türü, yani H P üzerinden hasarı var bu kahramanın ki haliyle yüksek H P kastığınızda bu kahraman hem dayanıklı hem de rakibe yüksek hasarlar vurduğunu biliyorum. Çok detaylı hakim değilim kahramana maalesef yük-, kullanmadığım için, ancak bir düşmana vuruşu her zaman çok sıkıntılı. Yani e, hasar bloklama, öldürülemez gibi avantajları yok sayma gibi bir özelliği var. Arenada bu kahramanı tek başına hasarcı olarak koyduğunuzda sağlam elinde düşesi de gördüm ben. Sağlam bir şekilde düşesine direnç ve e, H P kastığında e, bilmiyorum damada başa gelecek, başa çıkabilecek bir rakip var mı diye arkadaşlar. Arenada çok büyük sıkıntı. Hele ki bir de yanında gelin var ise eyvah eyvah. Daha bu kahramanın becerilerini, özelliklerini düşürdüler de hala güzel arkadaşlar. Hala güzel ama efsanevi kahraman yağıyor be. Yani maşallah efsanevi kahraman takipçi hesaplarına yağıyor arkadaşlar. Kendi hesabıma çıkartmadım.
Bunun tek nedeni bence bıyık ve sakal. Yani <laughs> damadın gelmesinin, vezir de geldi. Damadın gelmesinin özellikle tek nedeni bıyık ve sakalımın kesik olmasıydı. O yüzden artık beni böyle göreceksiniz. Gözünüz alışacak ama arkadaşlar, evet, şaka. <laughs> Evet, bir tane daha açtık. Son bir tane daha. Bir tane daha istiyorum. Takipçi hesabında üç tane efsanevi kahraman ile arkadaş hesabı teslim etmek istiyorum. Geçenlerde on beş tane sarı taş açmıştık ya. Orada arkadaşlar maalesef bir şey çıkartamamıştık. Bunda şimdi iki tane efsanevi kahraman şu an için çıkarttık. Son üç taşımız kaldı değil mi? Evet, son üç taşımız kaldı. Bu da güzel bir epik kahraman çıkmışsa yemlemeyin, endeksinde canlandırmacı olarak kullanabilirsiniz. Şu an sevinçliyim. Hesaba iki tane güzel efsanevi kahraman çıkarttık. Biri kopya da olsa biri elinde yoktu. Eminim buna. Evet, kasılmış olmuş olsaydı görürdüm yani. Evet, Gölge Soyu epiğinden de geldi. Son iki taşımız. Son iki taşımız, bir tane daha lütfen, bir tane daha. Benim hesaba vermediğin o efsanevi kahramanını bu hesaba ver lütfen. Bir kez daha son bir şansımız kaldı arkadaşlar. Son bir şansımız. Haydi geleceksin, hissediyorum. Benim hesaba gelecek olan kahraman gelmedi. Maalesef gelmedi arkadaşlar. Oo, Kıyamet Rahibi geldi. Kıyamet Rahibi'nin kanalımda rehber videosu var. Bu hesapta var mıdır bilmem ama yoksa bir efsanevi kahraman kadar değerli bir kahraman. Çünkü e, Hydra Boss'ta olsun, zindanlarda olsun, Kıyamet Kulesi'nde olsun ve en önemlisi e, Clan Boss'ta olsun, ölümsüz takımlarda hız azaltma dezavantajı gibi diğer tüm dezavantajları kaldırabilen, sersemletmeyi falan kaldırabilen çok başarılı bir epik kahraman. Aslında buna epik demek doğru olmaz arkadaşlar. Çünkü e, bir efsanevi kahraman gibi epik bir kahraman diyebilirim. Benim gözümde belirlediğim bazı böyle e, beş on tane epik kahraman gerçekten de efsanevi kahramandan çok daha değerli ki bunlardan bir tanesi de hiç kuşkusuz Kıyamet Rahibi. Kıyamet Rahibi pasifinde avantaj kaldırma özelliğiyle birlikte birinci becerisinde vurduğunda kritik oran arttırma verme şansı var bir müttefikine diye hatırlıyorum. İki tur boyunca, evet, kritik vuruşta rastgele bir müttefikine iki tur boyunca yüzde on beşlik kritik oran arttırma avantajı yapıyor ve aynı zamanda atak arttırma gibi avantajı da var. Tüm müttefiklere yapıyor bunu. Hız avrosu var tüm savaşlarda. Daha ne olsun değil mi? Daha ne olsun arkadaşlar? Evet, daha ne olsun? Daha ne olsun? Biz damadımızı aldık abi. Hayırlı olsun demiş arkadaşım bir tanesi. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Darısı size, darısı bana, kendi hesabıma. Ancak şu an mutluyum. Yani kendi hesabıma çıkartmış kadar mutluyum arkadaşlar. Evet, damat yoktu. Onu iyi biliyorum. Onu iyi biliyorum. Çünkü görmemiştim damadın olduğunu. Yani kasılmış olsaydı muhakkak gözüme çarpardı. Öyle değerli ve kıymetli bir kahramanı gözden kaçırmazdık. Evet. Kasılmış veya işte kasılmamış bir şekilde damat yok. Bu arada vezir de yokmuş değil mi? Mahzende mi gördüm ben acaba? Vezir de yokmuş arkadaşlar. Vezir de çıkarttık mı? İyi oldu be. <laughs> İki tane elle avuçta olmayan ve biri damat olmak üzere iki tane şahane kahraman çıkarttık. Diğer epikleri saymıyorum. Epiklere zaten bu kahramanın hesabının ihtiyacı yok. Zaten baktığım zaman Kıyamet Rahibi de kasılmış. Burada varmış. Ee, ancak ölümsüz takımım var. Ee, Batman takımı var sanırım da iki insan yenle.
İki insan yerli Batman takımına vezir giremez maalesef. Evet. Ama diğer türlü farklı yerler, yerlerde kullanır yani. Oldukça güzel. Ancak beni daha mutlu eden yani vezirden çok damadın gelişi oldu. Yani e, artık bu hesabın sahibi damadı kullandıkça, damadı arenada kullandıkça veya zindanlarda kullandıkça beni hatırlasın. Elinde Nekrit var. E, çok güzel bir kahramandı değil mi? Bunun ismi Nekrit miydi? Büyük Nekrit miydi? Evet, büyük Nek Nekret var. Büyük Nekret var. Arkadaşlar bu kahraman ve elinde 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 Ursuga var. Ursuga ve Nekrit e, ve aynı zamanda Düşes ve aynı zamanda damat, bir tane damat e, yüksek direnç ve e, sağlam H P oranlarıyla bu takımda bayağı gider yani. Bayağı bayağı gider arkadaşlar. O yüzden O yüzden bence bu takım artık Platin Ligi'ne doğru gidebilir. Zaten iki tane güzel kahramanı, bir de düşesi, bir de damadı çıkarttık. Artık değmen gitsin hesabın keyfine. Oldukça güzel. Tabii elinde Prens de var aslında. Prens düşesli de bir takım yapabilir. Değişik. Her türlü taktiğe açık bir e, takım arkadaşlar. Her şekilde çıkar yani. Güzel kahramanlar e, var elinde ki e, ilaveler, ilaveten de güzel kahramanlar çıkıyor ve çıkmaya da devam edecektir inşallah. Yani benim hesapta bir <laughs> cenabetlik var arkadaşlar. Vallahi yani onun farkındayım ben. E, artık yani nedir? Sakalı bıyığı da kestik. Belki dedik ondandır. Belki de ondandır yani, bilmiyorum. Ama sağlık olsun ya, ama, ama yani takipçi hesabına çıkarttığımda gerçekten moralim yerine geliyor. Böyle kendimi mutlu hissediyorum. Artık böyle oyuna daha bir e, sevgiyle bağlanmaya devam ediyorum. Gerçekten de bugün, hatta dünden beridir, dün gece taş açtım. Moralim çok kötüydü yani. Bu taş açma e, şeysi de videosunda da moralim biraz daha düzeldi. Hesabın sahibine çok teşekkür ediyorum açtırmış olduğu taşlar için. Öncekisinde e, bir şey çıkartamadık on beş tane sarı taşta, ancak şimdi on tane sarı taşta inanıyorum ki e, açmış olduğumuz yirmi beş tane sarı taşa bedel kahraman çıkarttık. E, ben gördünüz bir dünya taş açtım, böyle damat gibi bir kahraman hesabı alamamıştım. Sağlık olsun arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben çok fazla keyif aldım. Sizler de keyif almışsınızdır ve bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.